Evet arkadaşlar, bugün sizlere 2018 KPSS Önlisans sınavında çıkmış olan soruları çözeceğim. Burada rasyonel sayılar sorusu vardır. Burada virgül kaydırması yapacağız. Virgül kaydırması ile iki basamak kayınca burası 90, burası da 8 olur. 90 bölü 8. Burada virgülün burada olduğunu düşünürsek virgülden sonra bir basamak. Burada hiç basamak yok. Basamak olması için buraya kaydırırız. Ve virgül kaydırması sonucu burası 10 bölü 2 haline gelir. Burada virgülden sonraki basamak sayıları aynı olduğu için basamak kaydırınca 25 bölü 9 olur. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman 45 bölü 4, 2 ile sadeleştirsek 12'ye bölersek 5 eksi 25 bölü 9 olur. Buraya geldiğimiz zaman 5 kere 9 45 eksi 25 20 bölü 9 olur. 9 ile 45'i sadeleştirsek 5, 4 ile 20'yi sadeleştirsek 5, 5 kere 5 25 olur arkadaşlar. Diğer sorumuz üslü sayılar sorusu. Üslü sayılarda denklem çözerken tabanlarını eşit hale getirmemiz lazım. 3 üzeri eksi x 81 3'ün 4. kuvvetidir. Burayı çarptığımız zaman 3 üzeri 2x. Burada tabanlar aynı olduğu için üstlerini topluyoruz. 3 üzeri 2x artı 4. Burası 3 üzeri eksi x. Tabanlar aynı olduğu için üstler birbirine eşittir. Eksi x eşittir 2x artı 4'ten eksi x'i buraya atarsak 3x artı 4'ü bu tarafa atarsak eksi 4 olarak geçer. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman 3'ler gider. X eşittir eksi 4 bölü 3 olur arkadaşlar. O halde diğer sorulara geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz yine rasyonel sayılar sorusu. Burada payda işleyeceğiz. Payda işlemek için bunu 2 ile çarptığımız zaman 2 kere 6 12 bölü 10 eksi 9 bölü 10. 12'den 9 çıkarsa 3 bölü 10 olur arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman bununla bunu çarpıp bunu çıkarmamız lazım. 15 çarpı 3 45 eksi 5 40 bölü 3 olur. Çarpı 40 bölü 3. 3'ler sadeleşir. 40'ı 10'a böldüğümüz zaman sonucu 4 olur. Köklü sayılar dışarıya çıkarma soruları. Kök 121 dışarı 11 olarak çıkar. 49 dışarıya 7 olarak çıkar. 243 81 çarpı 3'ten dolayı 81 dışarı 9 kök 3 olur. Burası 9 çarpı 3 9 dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 3 olur. 11 artı 7 18. 9 kök 3'ten 3 kök 3 çıkartırsam 6 kök 3.
Burada pay ve paydayı kök 3 ile çarptığımız zaman 18 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 3 kere 6 18 olur. 18'leri sadeleştirdiğimiz zaman sonucu kök 3 olarak buluruz. O halde başka soruya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, başka bir örneğimiz üslü sayılar 2 üzeri 3 8, 3 üzeri 2 9. Çift kuvvet olduğu için burası artı olacak. 2'nin karesi 4. 8'den 9 çıkarsa eksi 1 bölü 4 olur. Bu sorunun cevabı eksi 1 bölü 4. Diğer soruya geçtiğimiz zaman bunu alt alta yazdığımızda işi daha kolay görebiliriz. Neyden 1 çıkarsa 8 kalır. 9'dan 1 çıkarsa 8 kalır. A yerine 9 geldi. Neyden 9 çıkarsa 6 kalır. 15'ten 9 çıkarsa 6 kalacağı için B yerine 5 gelir. A'sı 9'du. Bunun elde var 1 olarak birini buraya verdiğimiz için burada kaldı 8. 8'den neyi çıkartırsak 7 kalır. 1'i çıkartırsak 7 kalır. Buradaki C sayısı da 1'dir. Topladığımız zaman 15 olur arkadaşlar. O halde bir başka soruya geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, buradaki işlemimizde içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x eksi 1 çarpı kök x artı 1 eşittir x çarpı kök x artı 1. Şurası eksi 1 olacak. Kök x eksi 1. Bunu iki kare farkına göre çarpanlara ayırırsam kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 şekliyle yazdığım zaman x çarpı kök x artı 1. Burada kök x artı 1'ler birbirini götürür. Burayı çarptığım zaman kök x eksi 1 ile kök x eksi 1'in çarpımı kök x eksi 1'in parantez karesi olur. Eşittir x. Burayı açtığımız zaman birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir x. Burada x'ler de birbirini götürür. 2 kök x eksi 2 kök x artı 1 eşittir sıfırdan. Eksi 2 kök 2x'i diğer tarafa atarsam eksi 2 kök x eşittir 1 olur. Her iki tarafın karesini aldığım zaman 4x eşittir 1'den x eşittir 1 bölü 4 olur arkadaşlar.
Diğer soruya geçtiğimiz zaman 2A artı B ve 3B artı C birer çift sayı diyor. 2A'nın kendisi çift sayıdır. Sonuç çift olduğuna göre B'nin kesinlikle çift olması lazım burada. B çiftse bu sayı çift. Toplamı çift olduğu için C'nin de çift olması lazım. Yani B ve C çifttir. A hakkında herhangi bir hüküm yürütemeyiz. Dolayısıyla buna her zaman doğru ya da yanlış diyemeyiz. B ve C çift olduğu için çarpımları çift olur. Dolayısıyla bu her zaman çift olur. A sayısı 2 ile çarpıldığı için bu çifttir. B de çift, C de çifttir. 3 tane çift sayının toplamı çift olur. O zaman her zaman olan 2, her zaman çift olan 2 ve 3'tür arkadaşlar. O halde bir başka soruya geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz A, B, C kümeleri için A kümesi verilmiş. B kesişim C kümesi verilmiş. A birleşim C verilmiş. C'nin eleman sayısı en az kaçtır diyor. B kesişim C'nin ortak elemanları mutlaka C'nin de elemanı olacak. C'nin elemanları B, D, F olacak. A birleşim C'de de A'nın elemanlarını çıkardığımız zaman geride kalanların da mutlaka C'de olması gerekiyor. O yüzden yani A, F'yi yazmıştık ve G. En az bunların mutlaka bulunması gerekiyor. C'nin eleman sayısı buradan en az 5 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz mutlak değerli bir soru. İlk önce dışarıdaki mutlak değeri kaldırdığımız zaman mutlak değer x eksi 5 eksi 7 ya 10'dur ya da eksi 10'a eşittir. Buradan bunu çözümlediğimiz zaman x eksi 7'yi karşı tarafa atacağız. Eşittir. Eksi 7 diğer tarafa artı 7 geçer. 17 eksi x olur. Yine burada mutlak değeri kaldırırsak mutlak değer bir artılısına bir de eksilisine eşitliyoruz. Eksilisine eşitlediğimiz zaman eksi 17 artı x. Burada x'ler gider. Eksi 5 eksi 17'ye eşit olmadığı için buradan herhangi bir çözüm gelmez. Buraya geldiğimiz zaman eksi x'i bu tarafa artı x olarak atarız. 5'i de diğer tarafa artı olarak attığımız zaman 22. 2'ye böldüğümüz zaman x değerinin biri 11 olur. Buraya geldiğimiz zaman yine aynı şekilde bunları karşı tarafa atıyoruz. Eksi 7 diğer tarafa artı 7 geçiyor. Eksi 10 artı 7'den eksi 3 artı x de diğer tarafa eksi x olarak geçiyor. Buradan x eksi 5 eşittir eksi 3 eksi x olabilir. X eksi 5 X eksi 5 eşittir 3 artı x olabilir. Burada x'ler gittiği için eksi 5 3'e eşit değil. Buradan da herhangi bir çözüm gelmez. Eksi x'i bu tarafa artı x olarak atarız. 2x eksi 3 diğer taraf eksi 5 diğer tarafa artı 5 geçer. 5 eksi 3 2 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x'i 1 olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz çarpanlara ayırma sorusu. Burada bu ikisini x kare parantezine alabiliriz. X kare parantezinde burası y, buradan y, diğerinden 1 gelir. Burayı da eksi y parantezine alırsak yine y eksi 1 gelir arkadaşlar. Bu ikisini x parantezine alabiliriz. X parantezinde y eksi 1 olur. Burası yine y eksi 1. Buraya geldiğimiz zaman buraya iki kare farkına göre çarpanlara ayırırsam x kare eksi 1'i x eksi 1 çarpı x artı 1 diye çarpanlarına ayırabiliriz. X kare eksi y. Burada y eksi 1'ler ortak. Y eksi 1 parantezine alırsam x kare eksi y. Burada da y eksi 1'ler ortak yine. Y eksi 1 parantezinde y eksi 1 çarpı buradan x, buradan 1 geleceği için x artı 1 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 bölü x kare eksi y. Burada x kare eksi y'ler birbirini götürür. X artı 1 ile x artı 1 birbirini götürür. Y eksi 1 ile y eksi 1 birbirini götürür. Geriye x eksi 1 kalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim.